Merhaba değerli yatırımcılar. Bu videoda altın, euro, dolar e, ve dolar İsviçre frangını inceleyeceğiz. Şimdi altında geçen hafta bir Elliott analizi yapmıştık ve trend dönüşüm zamanında demiştik ki bin iki yüz yirmi üç yirmi dörde geliyor. Bu seviyeyi kıramazsa aşağı doğru düşecek. Aşağı doğru daha öncesinde bin iki yüz on dörde düştü ani, sonra tekrar yükseldi ama bizim trend değişim zamanımız belli olduğu için saatlik grafiklerde, şimdi bu dört saatlik grafiklerde inceliyoruz. O yüzden <clears throat> beklemede kaldık ve bin iki yüz yirmi üç yirmi dördü kıramayınca buradan satışla aşağı doğru hareket olabileceğini analiz ettik. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi destek hattımız aşağı doğru kırıldı. Ve ayrıca şurada bir üçgen sıkışmamız vardı. O da aşağı doğru kırıldı. Ee, şu bu durumda aşağı doğru ilk hedefimiz bin iki yüz sekiz ve bin iki yüz, bin iki yüz üç aralığı diyebiliriz. Yukarıda burada direnç hattı olan bin iki yüz yirmi bin iki yüz yirmi iki hattı yukarı kırılmadıktan sonra aşağı doğru hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yukarı doğru kırılırsa da bin iki yüz, e, gün içerisindeki yine en yüksek seviye bin iki yüz otuz beş civarı olabilir. Ama tabi buradan biz bin iki yüz yirmi seviyelerden düşüşle aşağı doğru hareket bekliyoruz. Zaten Astro analizde ayın yirmi ikisinde düşük olma ihtimali yüksekti aşağıda. Şimdi R S I hattına baktığımızda R S I hattında da burada şu alanda esasında bir kırılma olmuştu. Şimdi buradan aşağı doğru bir hareket oldu ve elli seviyesini aşağı doğru kırmak üzere burada ve direnç hattını da görüyorsunuz. Bunu kırmadıktan sonra bu direnç hattını yukarı elli seviyesinin altında kalacak ve aşağıda Ichimoku bulutunun olduğu bölgeyi hedefleyecek. Günlük grafiklerde ise, e, aşağıda daha önce kırdığı destek hattını görüyoruz. bin yüz doksan yedi bin yüz doksan dört aralığı diyebileceğim bir aralık var. Bu seviyeyi aşağı doğru kırmadıktan sonra yukarı harekete devam edecek. Yani bizim altında yapılacak işlem yukarıda bin iki yüz yirmiden satış yapmak, bin yüz doksan altı doksan yediden de alış yapmak. Sonrasında tekrar yukarı çıktığında, e, özellikle bin yüz yirmi beş direncini yukarı doğru kırarsa, e, yeni bir, e, zirve gelebilir. Ondan sonra ise tekrar aşağıya doğru gerilemesini bekleriz. Dolar İsviçre frangında dün de söylediğimiz gibi aşağı yönlü bir hareket bekliyoruz. Yani burada destek hattını aşağı doğru kırması, doksan altı otuz doksan altı elli seviyesinin altına kalması şimdi, e, paritede aşağı yönlü bir hareketin devamı demek diyebiliriz. Burada hedef doksan beş seksenli seviyeler, onun da altında doksan dört altmışa kadar gerileyebilir. Euro dolarda burada bir ters omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu, e, görüyoruz. Burada bizim için önemli olan bir yirmi dört doksan direncinin üzerinde saatlik kapanış yapıp yapmayacağı. Bu seviye üzerinde saatlik kapanış eğer yapacak olursa yukarıya doğru e, hareket başlayacak ve burada en azından bir yirmi altılı seviyelere doğru bir e, hareketin oluşmasını bekleyebiliriz. O açıdan bir yirmi altı, bir yirmi altı otuz bu seviyeler e, parite için önemli olacak. E, yukarıda dediğim gibi bir yirmi dört seksenin üzerinde bir kapanış olursa. Altında beklentimiz e, bin iki yüz yirmi üç kırmadıktan sonra aşağı doğru bin yüz doksan yedilere kadar düşmesi. Ayın yirmi ikisinde tekrar bir trend değişimi, tekrar yukarı doğru hareket ettikten sonra ay sonunda aşağı doğru gerilemesi diyebilirim. Ee, Euro dolarda ise daha farklı. Euro dolar yukarı doğru e, gidebilir. E, çünkü burada Alman endeksi destek hattını aşağı doğru kırdı. Euro dolar da yukarı doğru bir hareket yaptı. Burada Euro dolar biraz yukarı doğru harekete e, geçebilir. En azından şunu söyleyebiliriz. Şurada bir destek. Şuradaki hatta bakarak en az bir yirmi üç kırk ile bir yirmi altı arasında yine üç puan bir fark var desek, yani burada en az bir yirmi altı elli, bir yirmi altı altmış seviyelerine doğru bir harekete muhtemelen geçmesi lazım Euro doların, öyle görünüyor. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.